Mevcut olduğumuz noktada biz Orman Bölge Müdürlüğü olarak bu sene iki adet yeni bal ormanı tesisi gerçekleştirdik. Geçmişte iki tane daha vardı. Toplamda dört tane bal ormanıyla biz şu anda arıcılarımıza e, hizmet sunuyoruz. Yaklaşık yirmi yedi bin dekarlık alanda iki buçuk milyon fidan dikerek bu ormanlarımızı oluşturduk. Dikilen ve ekilen bu fidanlarımızın çoğu bal özü taşıyan fidanlar. Tamamen arıcılığa yönelik. Bal otu tohumları da e, araziye serpmek suretiyle ve ekmek suretiyle arıcıların hizmetine sunmuş oluyoruz. Şimdi bu sene yaklaşık yüz bin adet kovanı biz bu alana yerleştirmiş olduk. Tabii ki bizim hedefimiz büyük. Çok geniş bir alan. Bu alan tamamını biz arıcıların hizmetine sunmak istiyoruz. Dolayısıyla bu yüz bini iki yüz bine en azından ilk etapta iki yüz bine yükseltmek için çalışmalar yapıyoruz. Bu nedenlerden dolayı biz bu sene e, özellikle bal ormanları sahası içerisinde ki yollarımızı tamamen elden geçirdik. Platformlarımızı oluşturduk.
Karacadağ'da hayvancılık, mera ne kadar önemliyse e, arıcılık ve bal üretimi de o kadar önemli. Bunun nedeni de Karacadağ gerçekten e, bitki örtüsü yönünden zengin bir floraya sahip. Baktığınız zaman burada özellikle osu bitkiler, türlü türlü osu bitkiler, bizim de e, diktiğimiz, ektiğimiz fidanlarımızla, şu anda ağaç halinde olan e, e, bitkilerimizle e, çok daha zengin bir floraya sahip oldu bu alan. Dolayısıyla burada üretilen bal, balın kalitesi şu anda Türkiye'de e, en iyi ballarla yarışacak kapasiteye sahip. Bu yüzden Karacadağ balı çok çok önemli bu bölge için ve biz bunu markalaştırmak ve Türkiye'ye tanıtmak zorundayız.
Halk tarafından da çok tercih ediliyor.
Protein değeri çok yüksektir.
Evet.
E, hedefimiz inşallah daha da kaliteli bir hizmet sunarak arıcılarının e, daha mutlu bir şekilde, bereketli bir şekilde e, bu alanda ayrılmasını sağlamak.
Normal protein değeri ballarda e, üç yüz gıda konteksine üç yüz protein değeri olan Karacadağ'ın protein değeri dokuz yüz bin yüze kadar da çıkıyor senelere göre, kuraklığa göre, yağışa göre. Mardin, Şanlıurfa, e, Diyarbakır ilimizden yaklaşık yüz bin koloni arı her sene Karacadağ'ımıza giriyor. Dışarıdan üşkül olduğu seneler, yağış olduğu seneler dış illerimizde Adana, Mersin, Hatay, Osmaniye bölgesinden de bunların da bir o kadar yaklaşık yüz bin kovanda o bölgelerden göç alıyor. Toplamda iki yüz bin yağış olduğu seneler. Karacadağ'ımızda yüz bin kovan arımız girdi Karacadağ. Yaklaşık bin ton, bin ton bir bal hasat ettik ve balı iç piyasa ve dış piyasaya e, hazırlayıp su göndereceğiz.
E, Karacadağ bölgemizin e, verimi e, arıcılar için yani e, gayet güzel, gayet verimli bir bölgemiz. E, balımız da çok kaliteli.
Zaten şu an e, hemen hemen sezon kapanmak üzere. İşte son sağımı yapıyoruz. E, bal verimi e, gayet iyiydi. E, yani memnun edici bir durum, durumla karşılaştık. E, buraya biz on beş Haziran'dan on beş Haziran'da geliyoruz. Ya on beş Haziran on beş Temmuz'a kadar burada kalıyoruz. E, yalnız bu yıl Karacadağ'ın bitki örtüsü biraz zengin olduğu için e, yaklaşık bir aydır, yani e, zaman olarak bir ay fazla kaldık.
Her türlü faydası oluyor. Bizim bölgeyi tanıtmak için, kalkındırmak için var ki bütün vatandaşlar faydalanıyor.